Evet çocuklar, hepiniz tekrardan dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere derse başlamadan önce çok önemli bir açıklama yapmam gerekiyor çocuklar.
Eyvah kanka yandık. Baldi öğretmen her açıklama yaptığında birimizin başı yanıyor ama bakalım bu sefer kimin başı yanacak?
Vallahi kanka umarım bize bir şey olmaz.
Evet çocuklar, ne açıklaması yapacağımı tahmin etmek isteyen var mı içinizde, söyleyin bakalım.
Baldi öğretmenim bence sınavları açıklayacak olabilirsiniz yani sınavları bugün açıklayacaktınız yanlış hatırlamıyorsam.
Aa evet Baldi öğretmenim bugün sınavlar açıklanacaktı.
Eyvah kanka sınavlar açıklanacakmış.
Aferin çocuklar, doğru bildiniz. Bu arada gerçekten beni çok duygulandırdınız, hem de çok. Sınav sonuçları beni bayağı bir şaşırttı.
Gerçekten mi öğretmenim, ben çok çalışmıştım sınava, kesin geçmiş olmam gerekiyor.
Merak etmeyin arkadaşlar, hepiniz sınıfı geçtiniz. Sadece sadece bir kişi kaldı sınıfta.
Acaba kim sınıfta kaldı ki? Onun adına şimdiden çok üzüldüm gerçekten.
Alperen kanka bu tabloyu biliyorsun, daha önce her zaman görmüştük. Eğer biri sınıfta kaldıysa içimizden biridir.
Efekan vallahi kesin sen sınıfta kaldın kanka, ben çok çalıştım sınava.
Oğlum ben de çalıştım çok. İnşallah sen sınıfta kalmışsındır, ben geçerim.
Oğlum inşallah sınıfta kalmışsındır ne demek ya, kafayı mı yedin sen? Öğretmenim bu sınıfta kalan akılsız arkadaşımız kim acaba, öğrenebilir miyiz?
Tabii ki arkadaşlar, hemen ismini takdim edeyim. Tabii ki de Tung Tung Sahurcan evladım, o sınav kağıdı neydi öyle? Hayatımda gördüğüm en rezil sınav kağıdıydı. Sınıfta kaldın.
Alperen kanka şükürler olsun biz sınıfta kalmamışız, nasıl olabilir böyle bir şey?
Oğlum hep biz sınıfta kalırdık, bu sefer başkası sınıfta kaldı.
Ulan Tung Tung Sahurcan adamsın var ya, sen sınıfta kalmasan kesin biz kalırdık.
Öğretmenim nasıl ya, gözünüzü seveyim, ben nasıl sınıfta kalırım, ben aileme söz verdim. Eğer sınıfı geçersem bana telefon alacaklardı, iPhone on altı Pro Max alacaklar bana.
Evladım sınıfta kaldın, adam akıllı çözseydin o zaman sınavı.
Boşver Sahurcan ya, ne yapacaksın oğlum iPhone on altıyı?
Aynen öyle, biz sınıfı geçmişiz, boş ver, daha ne istiyorsun?
Oğlum ne saçmalıyorsunuz ya, çocuk sınıfta kalmış. Aynen öyle beyler, dalga geçmeyi bırakın çocukla. Ailem bana çok kızacak, ben ne yapacağım şimdi?
Vallahi evladım inan bana hiç umurumda bile değil. Dersin adam akıllı çalışırsın bundan sonra.
Alperen hadi dostum gidelim de sınıfı geçmemizi kutlayalım, annemler çok sevinecek.
Harbiden oğlum inanmayacaklar bize hatta. Baksana şuraya, herkes sınıfı geçti, bir tek ben geçemedim. Ben aileme bunu nasıl söyleyeceğim, bana var ya çok kızacaklar, belki de beni evden bile kovabilirler. Ne güzel sınıfı geçseydim bana telefon alacaktılar, şimdi var ya bana hiçbir şey almayacaklar. Ben gidip bunu annemgile nasıl söyleyeceğim ya, nasıl söyleyeceğim? Anne baba herkes sınıfı geçti, ben geçemedim nasıl diyeceğim? Neyse yapacak bir şey yok, Allah kerim, gidelim bakalım.
Canım benim biricik oğlumuz Tung Tung Sahurcan birazdan gelir, bize sınav sonuçlarını söyler. Öğretmen bugün açıklayacakmış. Velilerin olduğu gruba mesaj atmışlar sınav sonuçları açıklanacak diye.
Bizim oğlumuz istediği her şeyi başarabilir, kesin sınıfı geçmiştir, ona güzel bir telefon alalım. Oğlumuz geldiği gibi sipariş edelim telefonunu, ne dersin aşkım benim?
Bence de bence de çok çalıştı, hak etti yani sonuçta. Bir gündür şehre geleli ama olsun, çok çalıştı yani.
Canım ailem ben geldim, merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım?
Oo Tung Tung Sahurcan evladım, güzel haberlerle geldin bize galiba, bayağı yüzün gülüyor.
Ee, şey evet anneciğim babacım, ne demezsiniz, çok güzel haberlerim var yani tabii ki de.
Duydum ki sınavlar açıklanmış evladım, söyle bakalım kaç aldın sınavdan he, söyle bakalım.
Ya sınavdan kaç aldığımızın bir önemi yok anneciğim, nasıl insanlar olduğumuz önemli, İçimizdeki o iyi niyet önemli yani.
Ah be Tung Tung Sahurcan evladım, çok doğru söylüyorsun gerçekten. Ama yani ders notların da önemli, söyle bakalım, sen zaten iyi bir insansın, dersleri ne yaptın, anlat bakalım babana.
Ya anneciğim babacığım nasıl söylesem bilemiyorum ki, yalan da söylemek istemiyorum.
Tung Tung Sahurcan evladım, bir terslik mi var, neden böyle yüzün düştü bir anda?
Evet evladım, ne oldu sana böyle, söyle bakalım.
Anneciğim babacığım ben sınıfı geçemedim, özür dilerim, başaramadım.
Ne dalga mı geçiyorsun sen bizden, ne demek geçemedim sınıfı evladım?
Aynen öyle, ben seni dokuz ay karnımda taşıdım, sen nasıl sınıfı geçemiyorsun evladım?
Özür dilerim, yapamadım canım ailem.
Ulan oğlum bırak telefon almayı, sana bundan sonra televizyon izlemek bile yasak, gösteririm ben sana gününü, başını dersten kaldırmayacaksın.
Aynen öyle, sınıfı geçemedim, bundan sonra cezalısın.
Ya siz kafayı mı yediniz, ne demek televizyon izlemek bile yasak ya, ne yapayım, geçemedim sınıfı.
Bir dediğimi ikiletmeyeceksin bundan sonra.
Yeter ya, bıktım artık sizden, bıktım, gidiyorum ben bu evden.
Gel buraya çabuk, cezalısın, dışarı çıkmak da yasak sana.
Ulan ya ne demek sınıfı geçemedim, bu çocuk var ya aynı sana çekmiş, senin de aklın böyle yarım işte.
Ya Tung Tung Sahur bir sus.
Gelsin ben ona gününü göstereceğim.
Yeter artık, terk ediyorum bu evi, ben daha fazla burada yaşamak istemiyorum. Baksana şuraya, ne yapayım yani, ne yapayım. Ben okula daha yeni başladım, her şeyi nasıl birden öğreneyim ki? Gidiyorum artık, kendi başımın çaresine bakarım, bir daha da o eve gitmeyeceğim, asla gitmem o eve. Çok kolaysa gelsin o sınavı kendileri geçsinler. Evet hadi bakalım, gece oldu, karakolun ışıklarını da kapattım, artık eve gidip güzelce bir uyku çekebilirim. Artık günlerimiz rahat geçiyor, bu Herobrine belasından falan da kurtulduk. Tung Tung Sahur da evlendi zaten. Tung Tung Sahur'un başımıza çok bela olacağını düşünüyordum ama iyi birisiymiş meğerse. Her neyse artık güzel bir uyku çekmeyi hak ettim, hadi bakalım gidiyoruz. Oh be, uzun zaman sonra başımızda bir bela olmadan rahat rahat uyuyabileceğim artık. Şu aralar fazla yorulmuyoruz, ne de olsa artık başımızda bela yok. <laughs> Neden beni kimse sevmiyor? Ne oluyor lan, bir dakika, o ses de neydi, bir ağlama sesi mi geldi, ben mi yanlış duydum? Dur dur, şu taraftan geldi galiba. Neden beni sevmiyorlar? Sanki her şey ders çalışmak mı? Keşke ben de birazcık sevgi görseydim. Yani benim değerim aldığım notlar kadar mı yani? Anlamıyorum. Siz benim annem babamsınız. Baksana şuraya, gece vakti sokakta kalıyorum. Kimsenin gelip beni sorduğu yok. Belki kaçırdılar, belki başıma bir şey geldi. Baksana şuraya, kimsenin umrunda bile değilim. Kimse beni aramıyor bile. Bu Tung Tung Sahur'un bebeği Tung Tung Sahurcan değil mi ya? Baksana neden ağlıyor bu çocuk burada? Gece yarısı bunun burada ne işi var? Bu saatlerde dışarısı tehlikeli olabilir. Gerçi bizim şehrimiz artık çok güvenli. Ama olsun yani, havalar soğuk, bu çocuğun çoktan uyumuş olması gerekiyordu. Belli ki bir derdi var, dur bakalım gidelim şunun yanına. Hey Tung Tung Sahurcan, ne yapıyorsun bakalım sen gecenin bu yarısı burada? Neden ağlıyorsun sen, her şey yolunda mı, söyle bakalım.
Hı, Kerem komiser sen de nereden çıktın? Ne istiyorsun benden? Beni mi izliyordun yoksa sen? Yok oğlum, senin ağlamanı izlemiyordum ya. Öyle geçiyordum, eve doğru gidiyordum karakoldan. Ağlama sesini duydum. Her şey yolunda mı? Neden ağlıyorsun sen burada? Söyle bakalım. Kerem komiser çünkü ben sınıfta kaldım. Ailem beni hiç sevmiyor. Beni sokağa attılar. Baksana şuraya, evsiz barksız kaldım. Kimse beni sevmiyor. Benim kimsem kalmadı Kerem komiser. Ah canım benim, kıyamam sana ya. Senin gibi küçük bir çocuğu nasıl sokağa atmışlar? Gel bakalım, bundan sonra benimle beraber kalabilirsin, tamam mı? Gerçekten mi Kerem komiser? Olmaz öyle şey ya. Ben kimseye yük olmak istemem. Sağ ol Kerem komiser. Ya oğlum saçmalama, ne yük olacaksın ya. Gel benimle beraber, seni burada yüzüstü bırakamam böyle. Kerem komiser sen ne kadar iyi bir insanmışsın böyle ya. Bilmiyordum, çok teşekkür ederim.
Kerem hoş geldin canım. Bakıyorum da yanında bir de misafir getirmişsin. Tanıştırmayacak mısın bizi?
Ben tanıyorum, bu Tung Tung Sahurcan değil mi babacığım? Evet çocuklar, Tung Tung Sahur bundan sonra bizimle beraber yaşayacak. Merhaba Kerem komiserin ailesi. Tabii ki eğer sizin için de bir sıkıntı yoksa yani.
Başımızın üstünde yeri var Kerem. Ne demek bundan sonra bizimle beraber kalabilir.
Neden ki babacığım, ne olmuş ki? Yani bizde kalabilir, sıkıntı yok ama neden buraya geldi onu anlayamadım. Okulda derslerimi yapamadım diye ailem beni evden kovdu çünkü. Evet canım ailem, Tung Tung Sahur okula daha yeni başladı. Her şeyi bir anda nasıl öğrensin? O yüzden bundan sonra bizimle beraber yaşayacak. Ona sahip çıkacağız artık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlarmışsınız.
Hadi bakalım beyler, gelin benimle beraber, az bir yolumuz kaldı, şehre vardık sayılır.
Patron, buraya Kerem komiserin işini bitirmeye geldik değil mi?
Aynen öyle, Kerem komiser bugün ölecek.
Geçmişte o kadar adamımızı öldürdü patron, bunların hepsini Kerem komiser çoktan hak etti.
Aynen öyle, geçmişte bize neler yaptı, bunların intikamını tek tek alacağız o adamdan, anladınız mı beni? Karşımıza çıkan kim olursa ezeceğiz, Kerem komiserin işini bitireceğiz, kimseye acımak yok.
Evet patron, bizim arkadaşlarımıza bunu yapan bize de yapabilirdi yani.
Aynen öyle, gelin bakalım benimle beraber. Kerem komiser için çok güzel bir tuzak hazırladık. Mafya Mahmut'a yamuk yapanın sonu kötü olur, kime bulaştığının farkında bile değil.
Aynen öyle Mahmut abi, çok yanlış adama bulaştı yani, sana bu alemde yamuk yapılmaz.
Alo buyurun, ben Kerem komiser, size nasıl yardım edebilirim?
Kerem komiser ne olursun bana yardım et.
Siz kimsiniz beyefendi, sesiniz çok tanıdık geliyor, iyi misiniz?
Kerem komiser bizi pusuya düşürdüler. Şehrin arka tarafındayım, ne olursun gelip yardım et bana, ne olursun kurtar beni.
Tamam beyefendi tamam, sakin kalın, merak etmeyin, hemen geliyorum oraya şimdi, kurtaracağım sizi. Olamaz, birinin başı çok fena belada, gidip ona hemen yardım etmem gerekiyor. Şehrin arka tarafında adama pusu kurmuşlar, hadi bakalım Kerem komiser sıra sende. Gidip bu meseleyi çözmem lazım, zavallı adam, umarım başına bir şey gelmez, ben yetişebilirim umarım. Hadi bakalım, az bir yolumuz kaldı, neredeler acaba, burayı tarif etmişti tam olarak ama kimseyi görmüyorum etrafta. Beyefendi duyuyor musunuz sesimi, neredesiniz? Ulan adam burayı tarif etmedi mi, kendisi yok ortada. Yoksa bir telefon şakası falan mı yaptılar bana acaba? Burada kimsecikler yok ki. Baksana şuraya, etrafta kimseler yok galiba, bana bir şaka yaptılar az önce.
Şaka falan değildi Kerem komiser, sana asıl şakayı şimdi göstereceğim.
Kaldır elleri, kaldır Kerem komiser.
Ne oluyor lan Mahmut, sen de nereden çıktın? Sizin ne işiniz var burada?
Zamanında bu şehri ele geçirecektik Kerem komiser, buna sen engel oldun.
Onca arkadaşımızı öldürdün Kerem komiser, bunların bedelini sana ödetmeyeceğimizi mi düşündün? Yolun sonuna geldin artık Kerem komiser, son sözlerini söyle bakalım.
Yapmayın beyler, acıyın bana, bakın benim bir ailem var, ne olursunuz yapmayın. Bu şehri öyle birden size veremezdim tabii ki de, biz bu şehir için yıllarımızı verdik.
Bu şehir için yıllarını verdin, şimdi canını vereceksin.
Şu şehirde birazcık gezeyim bari ya, artık baksana istediğim gibi gezebiliyorum, ailem bana karışmıyor. Kerem komiser sağ olsun, gerçekten çok iyi bir insan çünkü. Hı, bir dakika, ne oluyor burada?
Ne yapalım patron, bitirelim mi Kerem komiserin işini?
Son bir sözün var mı Kerem komiser, söyle bakalım.
Olamaz, baksana buradaki adamlar Kerem komiserin etrafını sarmışlar, galiba Kerem komiseri öldürecekler. Böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim, gösteririm şimdi ben size gününüzü. Hayır beyler yapmayın, ne olursunuz acıyın bana. Gelin bakalım buraya, al bakalım.
Aa!
Hı, neler oluyor Tung Tung Sahurcan, sen de nereden çıktın? Ne yaptın sen böyle, gözlerime inanamıyorum. Kerem komiser sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? Ben var ya adamın ağzını burnunu kırarım işte böyle. Bu adamlar sana yamuk yaptılar, bedelini ödettim onlara. Sen gerçekten harikasın, ne kadar teşekkür etsem azdır, hayatımı kurtardın. Hadi Kerem komiser gidelim buradan, polisleri çağıralım da gelsin bunları alsınlar buradan. İyi ki seni evlat edinmişim Tung Tung Sahurcan, hayatımı kurtardın. Sen gerçekten mükemmel bir çocuksun. Sağ olasın Kerem komiser, o senin mükemmelliğin.